Merhabalar. Daha önce used to yapısına bakmıştık. Neydi? I used to live. Yaşardım, ederdim, yapardım. Past habit'ti. Yani geçmişteki alışkanlıklarımızı anlatıyorduk. Şimdi ise get used to ve to be used to yapılarına bakacağız. E tabii ki used to'dan farklı bir anlamı var bunların. Get used to ifadesi alışmak demektir. Bir fiildir. Mesela burada yaşamaya alışıyorum. Erken kalkmaya alışacaksın gibi yapılarda get used to kullanacağız. To be used to ise alışkınım anlamına geliyor. Mesela I am used to getting up early. Erken kalkmaya alışkınım gibi. Dikkat, daha önce used to anlattığımızda ne demiştik? Fiilin yalın hali gelir demiştik. Get used to ve to be used to'dan sonra fiile ne getireceksiniz? Ing takısı getireceksiniz. Bu ciddi bir fark. Evet. Get used to ile başlayalım. Get used to alışmak demek. Şimdi get'i burada çeşitli tense'ler kazandırabilirsiniz. Will get, got, I am getting, alışıyorum gibi anlamlara çevirebilirsiniz. Örneğin I have got used to getting up early. Erken kalkmaya alıştım. Bakın present perfect'te bile kullanabiliyoruz. Erken kalkmaya alışmış durumdayım gibi. I will get used to getting up early. Erken kalkmaya alışacağım. I am getting used to getting up early. Erken kalkmaya alışıyorum yavaş yavaş gibi. I got used to getting up early. Erken kalkmaya alıştım gibi. Yani bütün zamanlarda kullanabilirsiniz. Get'i herhangi bir fiilmiş gibi. He got used to working here. O burada çalışmaya alıştı. We will get used to working with him. Biz onunla çalışmaya alışacağız. People have got used to social distance. İnsanlar sosyal mesafeye alıştı. Doğrudan bir isim de getirebilirsiniz. I am getting used to this noise. Bu sese alışıyorum gibi. Aynı zamanda get accustomed to verb ing ifadesi var. Yine aynı anlama geliyor. Bu da alışmak anlamında, yani get used to ile herhangi bir farkı yok. I get accustomed to working here. Burada çalışmaya alıştım. He will get accustomed to getting up early. Erken kalkmaya alışacak gibi yapısıyla, anlamıyla, her şeyle aynı. Evet, to be used to'ya gelelim. To be used to dediğim şey aslında am, is, are, was, were, used to aslında ve fiili tekrar ediyorum. Ing takısını unutmuyoruz. Alışkınım anlamına geliyor. I am used to living here. Ben burada yaşamaya alışkınım. She is used to living here. O burada yaşamaya alışkın. They are used to getting up early. Onlar erken kalkmaya alışkın. Get used to ile karşılaştırdığınızda get used to bir fiil. Bu pasifize bir durumda. Yani bir hareket yok. Alışkınım, alışkın değilim gibi.
I was used to driving. Araba kullanmaya alışkındım. He was used to working long hours. Uzun saatler çalışmaya alışkındı. We will be, you will be used to working under pressure. Baskı altında çalışmaya alışacaksın gibi ya da alışkın olacaksın gibi, fiil değil aslında, alışkın olacaksın diyebiliriz. Evet, geldik translation kısmına. Burada videoyu durdurabilirsiniz. Kontrol amacıyla izlemeye devam edebilirsiniz. Onlar burada yaşamaya alışık. They are used to. Alışık. E, fiilimizi ing getirelim. Living nerede? Burada. Onlar burada yaşamaya alışacaklar. Bakın bu sefer ne oldu? Fiile dönüştü ve gelecek zaman. O zaman get used to'ya döneyim. They will get used to living here. Evet, onlar burada yaşamaya alışıyorlar. Yani şu anda süreç devam ediyor. O zaman they are getting used to living here diyebiliriz. Onlar burada çalışmaya alışıyorlar. Onlar erken kalkmaya alışıyorlar. Yine aynı örneğimiz aslında. They are getting used to getting up early. Onlar erken kalkmaya alışıyorlar gibi. O işe yürüyerek gitmeye alışkın. He is used to going to work. He is used to going to work by walking diyelim. Yürüyerek, going on foot de diyebilirdik aslında. Seni burada görmeye alışığız. We are used to. Biz alışkınız. Seeing you. Nerede? Burada gibi. Seni böyle görmeye alışkın değiliz. We are not used to seeing you. Böyle derken like this diyebiliriz. Seni böyle görmeye alışkın değiliz şeklinde. Evet, used to ifadesini biraz daha genişlettik. Get used to ve to be used to anlamlarına baktık. Get used to alışmak bir fiildir. To be used to daha böyle statif bir durum, alışkın olmak anlamına geliyor. To be'yi am is are'la was were'le değiştirebiliyorsunuz ya da will be ile herhangi bir to be ile değiştirebiliyorsunuz. Ancak tekrar ediyorum, mutlaka fiile ing takısı getiriyoruz bu her iki kullanımda da. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere.